Benim gitmem lazım.
Ya.
Öbür tarafta biraz ekstralarım var. Bana kızmıyorsun değil mi?
Bana bak Ruhsar, öbür tarafta Clark Gable, James Dean, Rock Hudson, bunlarla falan buluşmuyorsun değil mi?
Hiç buluşur muyum kocacığım?
Ha.
Onlar senin evli olduğumu bildikleri için bana yenge diyorlar.
Ne? Aferin onlara. Biliyorlar tabii. Tersim pistir. Yani kafamı bozmasınlar, adamı Sümerbank basması gibi cart diye ikiye ayırırım. Kafayı kodum mu oturturum ha. <laughs> Hay Allah. Cep telefonum burada olacağına belimde duruyor. Ben <laughs> öyle konuşuyorum. Evet, nerede kalmıştık? Heh. Peki canım, hadi görüşürüz. Öptüm seni. Bye bye.
Bye.
Şelale Hanım, sizde Mazi Zeytinyağı şirketinin telefonu var mı?
Dur, olacaktı bir saniye. Söylüyorum. Dur. 985 24 63.
Alo? Mazi Zeytinyağı mı? Özür dilerim, özür dilerim. Allah Allah, yanlış mı çevirdim numarayı acaba?
Aa, pardon, ben size yanlışlıkla Mazhar Bey'in ev telefonunu vermişim.
Ne? Mazhar'ın ev telefonu mu?
Ne olmuş? Bunda bu kadar şaşıracak ne var oğlum?
Oğlum evinden bir kızla konuştum. Evinde resmen bir kız var.
Kız mı? Firdevs'tir. Ama Firdevs'le annem evden çıkmışlardı. Bir daha niye geri dönsünler ki?
Firdevs'in sesini tanırım oğlum. Bu başkasıydı bence. Seni gidi seni.
Vay, evde kız ha.
Hadi be, hadi be. Bu salak numaraları yanlış çevirmiştir.
Ey kral abi, Mazhar abi. Evet abi. Mazhar abi demli bir çay benden olsun. Buyurun abi. Sen yorulma, ben karıştırmam.
Merhaba. Merhaba.
Mazhar?
He?
Kim bunlar?
Kim bunlar Mazhar?
Hey bunlar. Kimsiniz siz?
Biz.
Onlar pansiyoner.
Ya.
Pansiyoner mi?
Öf, hangi gazete veriyor bunları be?
Salak.
İyi ama benim evimde ne işi var bunların?
Mazhar haklı Menkıbe teyze. Yani benim evim dururken burada ne işleri var?
Saçmalama. Onlar artık burada kalacak.
Ya hiç olmazsa bir kısmı da bende kalsa.
Bunların bir işler çevirdiğini anlamıştım zaten. Kulaklarım boş yere çınlamaz benim.
Anne, anne. Bana şu durumu açıklar mısın lütfen?
Evladım artık İstanbul'da geçinmek zor.
Ha?
Ben de düşündüm, taşındım. Ekonomimize biraz katkısı olsun diye <laughs> evime pansiyoner aldım. Fena mı ettim yani?
Anne böyle şey olur mu hiç ya?
Sen merak etme benim minik kuşum. Kızlar seni hiç rahatsız etmezler. Sen de onları etmezsin tabii. Herkes odasına kapanır, çeker kapısını. İşte bu kadar.
Zaten öğrenci bunlar abi. Bütün gün ders çalışacaklar.
Ya. Hı.
Ders çalışacaklarmış. Bu hayvan rahat bırakır mı onları? Anne değil, menkıbe Manukyan.
Hadi gel, gel de tanış onlarla.
Olur mu anne? Anne yapma Allah aşkına.
Gel. Evet, sizi tanıştırayım. Hale, Lale ve işte yakışıklı oğlum minik kuşum Mazhar.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok... Neyse tanışmamıza devam ederiz sonra.
Ne olursun oğlum?
Bana bak, bunları evimden hemen gönderiyorsun.
Bana bak, bunları evimden hemen gönderiyorsun anne.
Ha, dünyada olmaz. Bizim aile öleceğini bilse verdiği sözden dönmez. Yani soyumuz ta 4. Mahmud'a dayanıyor. Yok, yok, 2. Mahmud'tu galiba. Her neyse yani asaletimize yakışmaz bu.
İkinci Mahmut'muş. Senin soyun olsa olsa taş devrindeki mamutlara dayanıyordur. Fosil kadın.
Annem haklı abi. Hem biz kirayı peşin alıp harcadık bile.
Ama gitmeleri gerek. Gerek dedim ya.
Oğlum manyak mısın lan? Böyle bir şeye hayır denir mi? Ah bu melek gibi anne benim annem olacaktı ki.
Biz sorun yaratıyorsak gidebiliriz. Aslında sınav zamanı evde zor bulunur ama rahatsızlık verdiysek gidelim.
Aa, dünyada bırakmam. Olur mu canım? Hem bu benim prensiplerime de aykırı. Burada kalacaksınız o kadar.
Aa, bu kadın benim burada olduğumu biliyor da inadına mı yapıyor nedir?
Neyse hadi artık biz gidelim. Bak Mazhar, eğer bu kızları gönderirsen şunu bil ki seni ömrümün sonuna kadar affetmem.
Ben de kızları göndermezsen affetmem. Hiç affetmem.
Ama anne önce bana bir sorsaydın yani.
Tamam minik kuşum tamam. Bir dahaki sefere sana da sorarım. Söz.
Hadi anne gidelim artık.
Kanka sizi eve bırakır değil mi kanka?
Ha? Ha tabii tabii. Ama isterseniz arabanın anahtarını vereyim, siz kendi kendinizi bırakın.
Aa, şaka yapıyorsunuz değil mi Müfit Bey? Size hiç yakıştıramadım.
Canım şaka yapıyor tabii. Hadi kanka güle güle hadi. Güle güle.
İyi akşamlar hanımlar.
Güle güle.
Bay bay. İyi akşam, bay bay.
Hadi güle güle.
Hadi Firdevs biz de gidelim artık. Hadi güle güle oturun bakalım çocuklar.
Teşekkür ederiz Menkıbe teyze.
Teşekkürler Menkıbe teyze.
Anneciğim güle güle.
Bay bay.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun hadi canım.
Güle güle.
Hadi Allah'a
Güle güle anneciğim güle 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 güle. Oh.
Mazhar.
Efendim?
Bu iş fazla uzadı ama. Sepetle şunları.
Ama hayatım nasıl sepetleyebilirim ki? Annemin ne dediğini duydun. Burası onun evi. Ne isterse onu yapar.
Bana ne? Sen de o zaman bu evden taşın.
Ah çok güzel. Bravo vallahi. Saçmalama Allah aşkına Ruhsar. Bu evin her tarafında sen yok musun? Hatıralarımız yok mu?
Hatıralar var ama artık ben yokum.
Ruhsar dur.
Bir şey mi dediniz?
Ha? Yo. Demek siz Türk Dili ve Edebiyatı'nda okuyorsunuz.
Hayır, Hale orada okuyor.
Aa öyle tabii doğru. Siz biyoloji okuyordunuz.
Hayır, ben fizik okuyorum.
Yani neticede ikiniz de öğrencisiniz. Onu demeye getiriyorum. Okumak gibisi yok vallahi. Ben Fiziği çok severim.
Öyle mi?
Evet. Türk edebiyatına da çok büyük ilgi duyarım aslında.
Ay, ben en çok divan edebiyatını severim. Nefi, Nedim, Nabi, Şeyh Galip en sevdiğim şairlerdir. Ya siz hangilerini seversiniz?
Ben de onlardan karışık severim. Bayılırım bile. Ortaya da bir salata. <laughs> Ben zili de çok severim. Hatta gider kapıyı açarım bile. Şimdi dikkat edin, çok enteresandır. Ben zil çalınca gider kapıyı açarım kızlar. <laughs>
Ya kanka nedir bu başıma gelenler ya? Bir insanın evini bir ayda iki kere su basar mı?
Hadi ya. Allah Allah. Duydun herhalde kokuyu. Dışarıda yağmur falan yok da nasıl su bastıysa o evi.
Sorma ya, bu sefer de musluğu açık unutmuşum. Evin her yanı vıcık vıcık su. Ben de en iyisi gidip kankamda kalayım dedim. Merhaba kızlar.
Merhaba.
Ay geçmiş olsun.
Sağ ol.
Aa Müfitçiğim, Müfitçiğim evde kalacak hiç yerim yok. Bir tek banyo küveti var. O da olmaz zaten. Hadi.
Olsun olsun, ben banyo küvetinde bile yatarım.
Aa, şimdi aklıma geldi. Banyo küvetim çatlak olduğu için dün akşam kömürlüğe indirdim. İstersen bir battaniye vereyim, git orada yat.
Nasıl? Beni gönderiyor musun yani?
Evet küçük Müfit.
Ya tamam. Ya sadece su bassa gelmeyecektim ama yani bir de üstüne üstlük sırf bizim mahallenin orada 11.2 şiddetinde bir deprem olmaz mı?
Ya.
Ya.
O zaman ben Kızılay'a söylerim, sana çadır gönderir. Hadi Müfitçiğim güle güle hadi.
Ama kanka.
Hadi kankacığım, sen yılansın yılan. Nasıl olsa tıslaya tıslaya kendine bir delik bulursun. Hadi bakalım güle güle.
Ama bu senin yaptığın insan haklarına aykırı.
İnsan haklarını torunlarım bile göremez. Hadi yürü.
Bir de evde yangın çıkmıştı. <laughs>
Yemezler. Yemezler. Olmaz olmaz. Yürü yürü pis kurbağa yürü hadi hadi. <laughs> İşte. Yalan söylüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El